Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir oyun oynayacağız. Minecraft'ın en değişik sürümünü oynayacağız. E, göründüğü kadar e, değişik değil ama yani birazcık değişik yani yine de. Buna hiç benzemiyor. Burayı panorama fotoğraf koymuşlar. Şablonda doğacağım ya ben. Şablonları seviyorum ben. Nerede doğsam acaba? Grass break. Ya da bunda doğmayalım ya. Şu köyde doğalım. Şuradaki. Ya da Survivor Island'da doğalım. Heh. Ve arkadaşlar oluşturduk. Açıl hadi be. Arkadaşlar ben geliyorum. He, açılıyor. Bakın böyle bir şey. Arkadaşlar. Ama yine de değişik yani. Bakın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak onu biz R T X mi açtık? Ama su baya kötü. Bakın. Bu nasıl su? Heh. Baya kötü bir su var oyunda abi. Kaç gündür video atmıyorum. Bugün de sizler için video attım arkadaşlar. Ama atmayacaktım. Bir anda aklıma geldi. Atayım dedim. Bugün de. Hiç atmıyorum dedim. Atacağım dedim. Attım. Şu anda zaten izliyorsunuz. Bu arada videoya başlamadan önce videoya başladık da e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kır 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 kır. on altıda biter çünkü on altıda altmış dört tane şey oluyor. Tahta. Evet, on altı tane olduk. Bakın.
Yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar odun toplayacağım evlerimin evimin yanına koymak için. Arkadaşlar artık seride oynuyoruz. Bu videonun serileri ya da gelmeyecek arkadaşlar bu videonun serileri. Çünkü E-Recorder'a bazen videolar yüklüyorum ama onları da gönderemiyorum. Çünkü bayağı uzun videolar oluyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi bunlardan yirmi tane alacağım. Arkadaşlar ben yirmi tane alıp geliyorum. Oo. Buraları çıkalım. Arkadaşlar bu ağacı da kıralım. Yanlışlıkla videoyu durdurmayı unutmuşum. yirmi tane yapacağız. Ah be, bir tane daha alalım. Lan! Ben bu suda kaybolmaktan korkarım. Çünkü çok kötü bir suyu var ha buranın. Ve arkadaşlar yirmi dedim ben değil mi? yirmi beş yapmışız. Oğlum sanki biz artık saçtık ha. Vallahi. Su hariç çok gerçekçiler. Artı. Hristiyanlar. Bir şey diyeyim mi? Hristiyanlar bu videoya hiçbir şey yapmaz. dört. Böyle. Bismillah. Lan oğlum. Clap your hands. Heh.
Allah. Bir, iki, üç, dört. Dört. Bu arkadaşlar. Buraya bir az. Dur bir. otuz altı tane yapabiliyorsam bu altmış dörde çıkar mı? Hatta geçer bile. Uy, geçti. Ben yerin zeminini yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, odunumuz yetmediği için iki tane odun aldık. on dörtte çıkarttık bunu. Ben crafting yaparız diye düşünüyordum bundan ama yetmedi yani. altı tane kaldı. Toplayalım arkadaşlar. Abi. Craftingimiz yok. Craftingimiz yok. Arkadaşlar bu nasıl güneş? Neyse arkadaşlar biz odunumuzu kazalım. Lan düşmüyor. İlla bitene kadar kırmalıyım mecbur. Yoksa burada kalırım. Şaka şaka ya, kalmam. Lan yağmur başladı. Ah bir de yok. Abim. Abicim. Bu oyun benim sinirimi bozuyor abicim. Zor bayağı. Bir de eski sürüm videonun uzun sürmesinden korkuyorum. Arkadaşlar bu videodan bir tane daha çektim. Çünkü YouTube'a eklenmedi. Süresi bayağı uzunmuş. Bir, bir saati geçmiş. O yüzden yüklemedim, özür dilerim. Crafting. Bir tane craftlamak için. Crafting koyalım arkadaşlar. Üç tane kapı diyor. Ulan. Biz üç tane kapıya mı masraf? Lan onu bir git. İki tane kapı vereydin olurdu.
Benim ağaç almam lazım. Buradan alalım. Bir tanem kaldı burada. Hayır, bir tane kalmamış. Videoyu kesmeyeceğim. Ama kaç dakika olduğuna bakmam lazım. Aa, daha dokuz dakika be. Ya şu yağmur bir dinsin. Dur be. Ya. <laughs> Arkadaşlar ben öleceğim. Kesin. Odun toplamaktan çok sıkıldım artık. Arkadaşlar ya. Üf. Crafting yaptım. Crafting yapmam. Evet arkadaşlar, bunları koyalım buraya. Bugünkü eşyalarımızı koyduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.